Hayır. Arabayla. Tamam. Hadi görüşürüz.
Sağ kanattan ceza sahası içine doğru kestiği ortada etkili olmaya başaramadı. Tavşanlı Linyitspor dakika 49 golsüz eşitlik, beraberlik devam ediyor. Tavşanlı TKİ Linyitspor 0, Yeniçanspor 0. Dakika 90 uzatmalar oynanıyor. Takımımız üstün bir oyun sergilese de rakip takım agresif, sert ve itici bir futboluyla cevap vermeye çalışırken yakaladığımız pozisyonları ne yazık ki değerlendiremedik. İkinci yarıda rakip takımın bir kafa atma kendi oyuncumuza, o pozisyonda hakem iki oyuncuya da sarı kart gösterdi. Taraftarların yorumu kırmızı kart beklentisiydi. Ne yazık ki buna cevap alınamadı. Şu an son atak diyebiliriz. Bir olsun bizim olsun diyoruz. Evet.